Son zamanlarda çok gündem olan bir konu. Aile dizimi. Kimisi çok karşı, çok eleştiriyor. Böyle şey olmaz diyor. Hatta dinen sakıncalı olduğunu söylüyor. Kimisi inanılmaz derecede peşinden koşmaya başladı. Aile dizimi açtırmak için günler bekleyen, sıra bekleyen insanlar var ortalıkta. Peki bu nedir? Aile dizimi nasıl oluyor? İlk karşılaştığımız tepki şu oluyor. Babamın, dedemin yaş yaptığının günahını ben niye çekiyorum? Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Hiç kimsenin günahını çekmezsiniz. Miras haktır. Bugün para kalınca mirasan adıyoruz miras. Borç kalınca o da miras. Genetik de miras. Ana dili bak annemizden öğrendiğimiz için aslında anne karnında öğrenmeye başladığımız bir dildir ana dilimiz. Bunun gibi atalarımızın yaşadığı travmalar eğer onların DNA'larını işlemişse, bu enerji o DNA ile bize gelmişse o sorunlu enerji bizde de sıkıntılara sebep olabilir. Bazı hastalıklara neden olabilir, hayatımızda bereketin az olmasına sebep olabilir, ilişkilerde sorun yaşamamıza, iş hayatımızda işlerin ters gitmesine neden olabilir. Bütün bunlar için de bir çözüm olarak düşünülebilecek bir çalışmadır aile dizimi. Ama dikkatli olması gerekiyor. Aile dizimini Bert Hellinger diye bir psikolog Afrika'da Zulu kabilesinde özellikle misyonerlik faaliyetleri giderken yerliler yaptığından esinlenerek bulmuş. Aslında aile dizimi gibi çalışmaları yerliler yapıyormuş. Bunu ilk başlarda bakın burayı hatırlatmak istiyorum. Bugün çok başka konuşuyoruz. Aile dizimini Bert Hellinger ilk bahsettiğinde psikolog camiası tarafından, psikologlar tarafından kabul edilmeyip hatta Bert Hellinger'ın diploması iptal edilmesi söz konusu. Kimse kabul etmiyor. Bugün geldiğimiz noktada ise şöyle diyoruz. Aile dizimini psikologlar yapmalı. Başka kimse yapmamalı. Çok ilginç bir çalışma ama işin hakikatini anlamak gerekiyor. Ben bu dizimi çok iyi yapan insanlar, psikologlar da gördüm. Ama psikolog olup dizimin mantığını anlayamayan kişilerle de tanıştım. Dolayısıyla aile diziminin ne olduğunu bir anlayalım. Geçmişi deşmek değil. Bakın geçmişte şöyle olmuş, senin ailende böyle olmuş, böyle olmuş, şu iyiymiş, bu kötüymüş. Bir şeyleri deşmek doğru değil. Setretmek daha doğrudur. Aile diziminde aynı zamanda birkaç ekol de açılır. En yaygın bugün piyasada gördüğünüz aile dizimi ekolü şudur. Herhangi bir travmayı çözmek amacıyla o travmaya yönelik, o travmada var olan kişileri işte dizime, oyuna sokarak senin annen bu, baban bu diye roller vererek oynatırsınız. Burada birkaç travmayı çözmek mümkündür. Fakat zaman içerisinde şunu gördük. İnsanoğlunun hayatında bir travma olmuyor. Özellikle mesela göç var, yaşanan bir sürü sıkıntılar var. Hatta bazı ailelerde çok fazla düşük var, kürtaj var. Bunların hepsi ciddi sorunlar oluşturabilecek. Bütün hepsini tek bir dizimde çalışmak mümkün olmuyor. Fakat ince bir kural vardır. Lütfen buraya dikkat edin. Bir kişi aile dizimi açtıktan sonra en az 6 ay açmamalısınız o kişiye bir daha. Bugün görüyorsunuz ki şöyle diyenler var. İşte olmadı bir daha açalım. Olmaz. Suyu durulması için beklemen gerekiyor. Aile dizimi açtığın, onun aile fertlerine o enerji alanında sirayet etmesi biraz zaman alır. 6 ay içerisinde tekrar bir dizim açtığında belki de var olmakta olan, gelişmekte olan şifayı engelleyeceksin.
Dolayısıyla zırt pırt açılmaz. Ama madem bir kere açıyoruz aile dizimini, kişiye sirayet eden birçok enerjiyi temizleyebiliriz. Peki bu enerjiler nasıl temizleniyor? Değerli arkadaşlar, Adem Aleyhisselam'dan itibaren insanlık tarihince aslında bütün enerjiler var olmaya devam ediyor. Hiçbir enerji yok olmaz. Unutma, var etmek Allah'a mahsus, yok etmek de Allah'a mahsus. Elimizden, dilimizden çıkan enerjiler, muhatap olduğumuz enerjilerin hepsi kainatta var. Ve bu enerjiler benim kodlarımla bağlantılı olduğunda beni etki etmeye devam ediyor. İşte aile diziminde bu bireyler böyle bir farklı bir role girme değil aslında. Bir alıcı gibi ki insanoğlu hakikaten eşref-i mahlukattır. Kainatta benim için bir aile dizimi açılıyorsa benim aile bireylerimi oynayan bireyler ve beni oynayan kişi kainatta benimle alakalı bağlantı olan bütün enerjileri görmeye ve hissetmeye başlarlar. Bu direkt birine rol gelme değil. Bazıları da şöyle eleştiriyorlar. İşte cinler mi getiriyor falan. Arkadaşlar cinlerle şifa falan olmaz. Ruhlar da gelmez. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ruhlar kabz halindedir. Cinlerle de muhatap olmak haramdır. Fayda değil, sadece zarar gelir. Kaliteli açılan bir aile diziminde bunların etkisi olmaz. Ama açan kişinin kasavetli olması ya da alanın temizlenmemesi gibi durumlarda müdahil olabilir. O yüzden aile diziminde önce alan temizlenmesine şiddetle önem gösteriyoruz. Ve açarken de biz bunu yıllar içerisinde fark ettik ki aile dizimini geniş kapsamlı açarsan, yani geniş bir perspektifte kişi açabilirsen kişiye sirayet eden bütün travmalara ulaşmak mümkün. Bütün sıkıntıları çözmek mümkün. Evet, biraz uzun sürer. Birçok aile diziminde yarım saat 45 dakika olduğunu görürsünüz. Biz bugün radyestezik aile dizimi adı altında 2 saat, bazen 2 saati geçerek çalışıyoruz danışanlarımıza. Açmışken muhteşem şifalara ulaşalım diye. Ve hakikaten inanılmaz şifalar görmek mümkün. Bugün bir diziyle meşhur oldu. Dizideki yöntem de doğrudur. Ama bazı şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Mesela söylemler çok önemlidir değerli arkadaşlar. İşte şunu duydum ben bir çalışmada, hiç unutmuyorum. Kendi anne babamızı biz seçiyoruz diye. Bunu söylediğin an ciddi itikadi sorunlara girersin. Hani aile dizimi açıyoruz diye bunu söyleyemezsin. Çünkü bu doğru değil. Buna itirazlar alıyorum çoğu zaman ama yanlış. Yaradan'ın kararını, hükmünü kendi üzerimize alamayız. Ben seçtim. Öyle bir şey yok. Rabbim hangi anne babadan yaratmayı takdir etmişse odur. Oradan sorunlar varsa bizim sınavımızdır. Bunlarla alakalı sınav veririz. Bunlarla alakalı çalışabiliriz. Amenna. Yine mesela çok ilginçtir. Geçmişi değişmek, hafiyelik için dizim açılıyor. Bu doğru bir şey değil. Geçmişte olanları değişmek değil. Geçmişteki negatif enerjilerin etkisini kaldırmak için açalım. Çok fazla meraklı olmak da iyi değildir. Çünkü bazen insan yüzleşir, yarım saatlik bir dizim açılır, bir olay karşısına gelir. Sonra o olaydan dolayı daha ciddi travmalar bile yaşayabilir. Amaç deşmek değil, o negatif enerjilerin kişilerin ve ailenin üzerindeki etkisini kaldırmak. O yüzden işte radyestezik aile dizimi şeklinde açmayı tercih ediyoruz. Yine bazı söylemler vardır. Bireyler arasında konuşurken işte söyle, içinden geldiği gibi söyler. Doğrudur. Hakikaten aile dizimi esnasında enerjileri görür. O akışta bana sirayet eden bütün enerjilerin görülmesi ve ona verilen tepkiler o negatif enerjilerin ayrışması ve üzerimizdeki etkisinin kalkmasına vesile olabilir. Peki kimler aile dizimi açtırmalı? Aile dizimi açtırmalıyım. Arkadaşlar sırf iyi bir şeymiş diye meraktan aile dizimi açtırmanıza gerek yok.
Bir profesyonel karar vermeli aile dizimi açılıp açılmamasına. Çünkü her şey için aile dizimi açılmaya gerek yok. Bazen basit çalışmalar, EDT ile birçok şey kolaylıkla şifalanabilir. Bütün aileye sirayet eden bir bereket sorunu varsa, tekrar eden sürekli aynı kısır döngüler içerisindeysek, ailede çok kürtaj, düşük gibi vakalar var ise, göç var ise, işte bazı kronik rahatsızlıklar aile bireylerin büyük çoğunluğunu kapsıyorsa burada aile dizimi düşünülebilir. Ama tavsiyem şu, profesyonel aile dizimi açan, yetkin, bu işin ehli kişilerce karar versin. Hemen benim de açılsın, benim de açılsın çok da gerek yok açıkçası. Çok da değişmeye gerek yok değerli arkadaşlar. Herkese inşallah şifalar olsun.